Ta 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 tam. İşte Berk Şadoğlu'ndan sevgilerimle.
Aşkım benim için kahvaltı mı hazırladın sen? Deli gibi acıktım var ya.
Gel, gel otur gel, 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 gel.
Neler hazırlamışsın bakalım?
Evet.
Berk bu ne?
E, yaptım işte yumurta.
Ha, güzel. Ee, çay vardır değil mi?
Çay.
Hı hı.
Ha.
Berk dışarıdaysak küsmezsin değil mi?
Ne arıyorsunuz Şeref Hanım?
Sinsi sinsi niye yaklaşıyorsun Seher? Yardım istesem çağırırım değil mi ama?
Şey yani ben sadece...
Ee, Ahmet Bey çıktı mı?
Müştemilatta Osman abiyle tavla oynuyorlar.
Bizim olta takımları nerede? Bulamıyorum bir türlü.
E şirkete gideceğim demiştin.
Prensese sözümü tutayım ondan sonra.
Vay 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 vay.
Mehmet mi?
A, yok, Amerika'dan bir arkadaşım. Yine mi sen? Ünal, bak bir daha beni arama. Ya anlamıyor musun ya, para falan yok bende. Dedemle hala konuşmuyoruz. Eh, inanmazsan inanma be. Salak.
Pınar gelsene bak biz ne yaptık.
Anne, Onur yerde ev yaptı anne.
Geliyorum, geliyorum.
Pardon, bakar mısınız?
Köşe yazıları okuduğunuza göre fazla vaktiniz yok demek ki. İçeriden. Güzel kitaptır. Ha bir de dışarıdan okuyun. O da fena değildir.
Okudum onu da.
Ha, yani hem içeriden hem dışarıdan hayata bakabiliyorsunuz.
Çok beklettin mi Bahar?
Yok canım, önemli değil.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
O zaman size iyi oturmalar. Görüşürüz.
Ona kuşkum yok.
Bu kim?
Ee, önemli biri değil. Salağın teki.
Güzel kız.
Ee?
Çok güzel kız.
Oh be, iyi ki gelmişiz ha. Vallahi aç kalacaktık yoksa.
Peki bundan sonra olacakları düşündün mü Berk?
Ne olacak sence?
Tabii ki eve gidip dedenle barışmalısın. Hatta ablanla da.
Şurada ne güzel kahvaltı ediyoruz. Ne gerek var şimdi bunları konuşmaya ya?
Berk, durum ciddi. Öyle kapıyı çekip çıktın ama... Ya dedem maddi olarak yardım etmezse? Ne yapacağını düşündün mü? Okul ne olacak peki? Nasıl geçineceksin? Benim kazandığım bana zor yetiyor. Zaten artık pek bir şey kazandığım da söylenemez ya.
Ya bütün iştahımı kaçırdın ha. Allah Allah.
Ah, dur dur. Gitme dur dur. Kaçma.
Yardım etmemi ister misiniz?
Ay lütfen. Ben dokunamıyorum bile.
Aa, ama sizin kovanız da yok.
Ee, evet. Sizinkini kullansam olur mu?
Olur tabii. Ah, Canım. Hadi rastgele.
Satın alma işlemleriyle ilgileniyoruz. Fabrikayı resmen satın alır almaz üretime başlayacağız.
İyi. Hayırlı olsun, ne diyeyim?
Bundan sonra sen anlatacaksın, biz dinleyeceğiz oğlum. Daha önce de demiştim. Neye niyet, neye kısmet işte. Önce fabrikadan başlarsınız.
Oo, fabrikanın da bayağı işleri var ha.
Dur dur, korkutma oğlanı.
Yok. Ben kararımı verdim. Çalışacağım. Ama hemen başlayamam.
Hayırdır, bir ayak bağın mı var?
Yok. Ya halletmem gereken bir takım işler var. O kadar.
Bir an önce işinin başına geç oğlum. Hadi siz doğru fabrikaya. Gidin de keşif yapın.
Çok iyi oldu abicim. Defne ne olacak?
Şşş. Oğlum dursana ya. Duyan muyan olacak ya. Tam uygun zamanı yakalamıştık ki. Ama kaçtı. Kaçtı fırsat. Bir daha uygun zamanı kollamak gerekecek abi. Gerçi ne olduysa Pınar mızmızlanmayı kesti ama. Onur.
Seninle bir şey konuşmam gerek.
Ne abi?
Ya ben bir şey yaptım. Ama iyi mi yaptım bilmiyorum. Gümüş'e onu sevdiğimi söyledim.
İyi işte abi, ne var şimdi bunda?
Ya bilmiyorum. Kalbim çok karışık Onur. Gümüş çok farklı bir insan. Ömür boyu birlikte olacağımıza inanıyor. Ama ya olamazsam? Ya o olamazsa?
Sevmekten korkuyorsun sen. Ama korkarak yaşayamazsın abi. Güzel bir şey yakaladın işte. Nihan bir yerlerde bizimle hep yaşayacak. Ama izin ver artık tamamen gitsin. Gümüş'e de kendine de haksızlık etme.
Hadi yemeğe çıkalım. Ne zamandır birlikte yemek yememiştik.
Hadi. Yenge kıskanmasın.
Bayatladı oğlum bu espriler artık. Geliştir kendini, artık iş adamı oluyorsun.
<clears throat> Buyurun.
Aa, rica ederim. Lütfen siz buyurun.